Evet, herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diyorum. 11. haftaya geldik. 11. hafta sonunda 19'da 19 yapan Fenerbahçe'yi yenen tek takım Abdullah Avcı Fenerbahçe'yi avlamayı başardı. Daha önceden de yorumlarda söylemiştim. Abdullah Avcı'ya dikkat etmek gerekiyor demiştim. Çünkü o defansa çekilip sonradan da vuran bir olarak düşünüyorum. Çünkü daha önceden Fenerbahçe maçlarında İstanbul Başakşehir'de yönettiği zaman da aynı şeyleri yapıyordu. Fakat bunu bir türlü Fenerbahçe kendi oyununu oynayamadığı için <clears throat> daha doğrusu daha şimdiye kadar oynadığı oyundan eser yoktu. Tabi Samet'e de ayrıca söylemek lazım. Samet'in bir sürü hatası oldu. Onunla beraber de yani 3-0'ın nedeni o oldu. Ondan sonra zaten toparlaması güç oldu. Belki de şöyle bir şey de söylemekte yarar var. Son 3 sezondur Fenerbahçe Trabzon maçları 11-11 bitmiyor. Eğer 11-11'e bitseydi Fenerbahçe yine buna rağmen bu maçı kazanırdı. Onu da söylemekte yarar var. Çünkü söylemesek olmaz. Yani doğrular. Şimdi Fenerbahçe gerçekten hani Trabzon'a yenilecek bir takım da değildi ama şimdi hakemin etkisi var mı? Var ama hakemin etkisini falan hepsini bırakalım. Öncelikle futbolu oynayan Fenerbahçe, golleri atan Trabzonspor, gol atanla tutanın iyi olursa kazanırsın. İşte bunu da Trabzonspor yaptığı için başarılı oldu. Tebrik ediyoruz. Demek ki dersine iyi çalışacaksın. Son topa kadar mücadele edeceksin. Bunu yapmazsan olmuyor bu iş. Tabii ki hakemlerin verdiği kararlarla ilgili bütün takımlar ne yazık ki dert yanıyor. Ama ne yazık ki bir şey de düzelmiyor. Yıllardan beri aynı senfoni devam ediyor. Bunu da söyleyelim yani. Çünkü ligimizde evet bu hafta ayrıca 35 gol atıldı. Gerçekten tebrik ediyoruz bütün takımları. Gol atmayan takımda kim? Çaykur Rizespor'la Alanyaspor dışında her takım gol atmış. Onu da söyleyelim. Geçen hafta 6 takım gol atamamıştı. Bu hafta <clears throat> iki takım gol atamadı yani. Bu arada Fenerbahçe Trabzon maçında 110 dakika görünmesine rağmen 60 dakika, 60 küsür dakika futbol oynandı. Futbol oynamaya elverişli bir ortamı ne yazık ki Uğurcan Çakır topu fazla elinde tuttuğu için sarı kart görmesi gereken son uzatmalara kadar göstermediler. Tabii futbol oynamaya izin vermezsen yani normalde doğru düzgün oynansa bence Fenerbahçe gene kazanır. Onu da söyleyelim. Ha bu böyle gider mi? Gitmez. Bakalım haftaya neler olacak hep beraber göreceğiz. Ha Türkiye'de zaten yenileceği kesin. Avrupa'da da yenilirse o zaman dediğimiz doğru çıkar. Ama şu anda Avrupa'da da çok başarılı. Her ne kadar güneş balçıkta sıvanmaz, Fenerbahçe gerçekten ligin süper futbol oynayan bir takımı. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. O da sizin bileceğiniz iş ama buna rağmen diyeceksiniz ki yenildi. Evet, yenilebilir. Dersine iyi çalışmasan, havaya girersen yenilirsin. O da ayrı bir konu. Onu da söylemekte yarar var. Şu anda yenilgisiz tek takım kaldı. O da Galatasaray liderliği de kazanmış oldu. Trabzonspor liderliği Galatasaray'a sunmuş oldu. Tebrik ediyoruz onu da. Tabii Galatasaray'da oynuyor yani bunu da inkar etmemek lazım. Ama <clears throat> futbol olarak en iyi oynayan Fenerbahçe, en çok gol atan Fenerbahçe, Ama bu maçta istenilen gibi olmadı. Takımın 10 kişi kalması ahengi bozdu. Samet'in bireysel hataları, kalecinin de adamlar 5 pozisyon var. 5 tane vurdular. Sayılmayan 2 gol de sayarsanız yani 5 tane gol atıldı. Diğerlerinde hep Fenerbahçe var. Uğurcan Çakır'ın kurtarışlarının hesabı yok. Bunu da söylemekte yarar var diye düşünüyorum. Evet. Başlangıçta şöyle başlayalım şimdi. Tekrar orayı değerlendiririz. Ama şu anda galip gelmeyen takım da kalmadı. Bu hafta Samsunspor da galip gelerek bu işi tamamlamış oldu. Zar da zor da olsa sonuçta galip gelmeyi de başardı. Onu da söylemekte yarar var. Evet. Haftanın açılış maçında Galatasaray kendi sahasında Kasımpaşa'yı 2-1 yendi. Zaha'nın attığı, çektiği 4 şut var. İkisi gol oldu. Kasımpaşa şut atıyor. Kaleci bu Muslera yakalıyor. Şimdi sorun şurada. Forvet'in ve tutanın, atanın tutanın iyi olursa bu işi çözüyorsun. Bütün mesele orada. İyi bir defans her zaman başarıyı getirir. Bunu da söyleyelim. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Kasımpaşa oynadı mı fena değildi ama Galatasaray yenecek kapasitede futbolu da yoktu. Onu da söyleyelim. Evet, İstanbulspor haftanın en ilginç maçlarından birisi İstanbul derbisinde. İstanbulspor kendi sahasında Pendik'e 4-2 yenildi. Pendikspor gerçekten muhteşem oynadı. İstanbulspor <clears throat> ne yazık ki ona karşılık veremedi. 6 gol vardı. Her iki takımı öncelikle tebrik ediyoruz ama gol pozisyonu var mıydı? Ama İstanbul biraz zayıftı. Pendikspor daha iyi oynadı. Gol yollarına daha etkiliydi. Daha çok isteyen taraftı ve kazandı. Faciayı İstanbulspor'a yaşatmış oldu. Aynı zamanda Samsunspor ligde ilk galibiyetini aldı. İlk galibiyetini alırken Atakaş Hatayspor'u yenmeyi başardı. Atakaş Hatayspor çok başarılı. Fakat son 2 haftadır zaten düzen tutmadı. İyi de gitmiyor. Dali Başvuru falan niye oynamadı? Onu da merak ettim. Samsunspor daha iyi oynadı. Daha çok isteyen tarafta kazandı. Penaltı penaltı değildi, o da ayrı da bir konu da. Ama sonuçta kazandığı için tebrik ediyoruz. Çünkü kazandığınız mı her şey biter. İster haklı olun, ister haksız olun. Olay böyledir. Evet, gelelim Fenerbahçe Trabzonspor maçına. Fenerbahçe 11 hafta sonra 11. haftada yenildi. Çok başarılı giderken tabii bu şunu söylemekte yarar var. Şimdi Trabzonspor'la oynarken şimdi geçen maçlarda oynadığınız futbolu gösteremediniz. Önde baskı, çat çat hemen yapacağız. Artı gol yenilir yenilmez gole cevap veremediniz. Golcüler gol atamadı. Penaltılar olmasa gol yok. Onu da söyleyelim. Trabzonspor'un vurduğu gol oldu. Yani sayılmayan golünü de sayarsan adamlar 5 tane daha atıyorlar yani, attılar yani. Ama pozisyona girdikleri gol oldu. Fenerbahçe'de sorun var o zaman demek ki. Yani ne sorunu var? Doğru düzgün dersine çalışmamış.
Ha, kurtarabilir miydi? Kurtarabilirdi. Şimdi penaltı yaptıracağım diye uğraşacağına gol atmaya çalışsan Samuel yani bunları başarabilirsin. Aslında o kadar da süratlisin, o kadar beceriklisin de. Peki bir de şimdi ceza sahasının içinde neden o kadar çok topla oynarsın? O da ayrı bir konu. Onları da söylemekte yarar var. Trabzonspor Avcı yönetiminde avlamayı başardı. İnşallah devamı gelir diyorum. Şampiyonluğa oynar. Ama bakalım yapabilecek mi? Onu da hep beraber göreceğiz. Sadece bu maç mı? Önemli olan o. Ama Abdullah Avcı'nın özelliği şudur. Durur. Önce bir gol atar. Attıktan sonra ofansa geçmeye başlar. Önce defans ağırlıklı devam eder. Aynı zamanda Sivasspor kendi sahasında Adana Demirspor'la karşılaştı. Gerçekten gol pozisyonunun bol olduğu fakat gollerin atılamadığı, kalecilerin kurtarışları mükemmel, forvetlerin beceriksiz oluşu nedeniyle birer gol çıktı. <clears throat> Sivasspor zaten sahasında kolay yenilen bir takım değil. Adana Demirspor da ligin iyi takımlardan birisi. Onun için başarılı bir, çok güzel bir maçtı ama gol yetersizdi. Evet, Türkiye şu anda en fazla her iki takımın da muhteşem oynadığı, gol yollarında da etkili olduğu fakat 3-3 bitti. Hatta 4-4 de bitebilir maçı. Başakşehir'le Ankaragücü 3-3 berabere kaldı. Emre'nin gelmesiyle gol ve goller oluşmaya başladı ama bir de defansını sağlam tutabilse demek ki farklı galibiyetler almaya başlayacak diye düşünüyorum. Ankaragücü attı. Başakşehir attı. En sonunda kaçan Ankaragücü yakalayan Başakşehir oldu. 3-3 bitti. Gerçekten de her iki takımı da tebrik ediyoruz. <clears throat> Başarılı bir futbol vardı. Evet, Konyaspor Fatih Karagümrük maçında da aslında gol pozisyonu çok olmayan fakat birer golün olduğu, penaltılar işte orada da etkili oldu. Yani şimdi acayip kararlar veriliyor. Hakemlerin bir standardı yok. Onu söylemekte yarar var. Her takım şikayetçi zaten, bizim sadece söylememizle olmuyor. Hakemlerin bence hizmet içi eğitime tabi tutulması lazım. Yıllardan beri aynı hatalar yapılıyor. Bu her spor branşı için söylüyorum bunu. Yani bizim hakemlerimizde bir sorunlar var. Onları bir kez çözmemiz lazım. Hatta şöyle söyleyeyim, hakemler herhalde iddia oynuyorlar. Durum onu gösteriyor. Yoksa böyle bir şey olmaz ki yani. Niye bir takımın kazanmasını istesin bir hakem? Ne çıkarı var? Bunu bir söylemekte yarar var yani. Bir yanlışlık var ama nedir? Bunun çözülmesi lazım. İddia girdi. Zaten sporların hepsi bitti. Onu da söyleyelim de. Bir de mesela bir sürü şeyler dönüyor. Bunların da açıklanması lazım ama ne yazık ki açıklayacak kimse de yok. Bakalım neler olacak ama iyi gitmiyor. Onun için de bakın şimdi hep söylüyoruz, aynı yere geliyoruz. Avrupa'da da başarı istiyorsanız Türkiye'deki ligin kalitesini arttıracaksınız ve adam gibi doğru düzgün kararlar vermeniz gerekiyor. Bunları söylemek zorundayız. Evet, gelelim Antalyaspor. Antalyaspor 2-3 maçta oynadı. Bunlardan biri Fenerbahçe maçıydı. Bu kez de Beşiktaş karşısında gerçekten futbol oynadı ve Beşiktaş'ı 3-2 yendi. 1-0 mağlupken Gerçekten de büyük başarı. Tabi burada verilen verilmeyen penaltılar, Burak da aynı dertten yanıyordu. Dertten, yani hakemlerden dert yanmayan kimse yok. Onu bir kez söyleyelim. Hakemlerde sorun o, hani bir kişi olsa neyse, iki kişi olsa neyse, yani 20 takımın 19'u şikayetçi ise o zaman bir yerde bir sorun var demektir. Onun için mutlaka burada federasyon başkanlığı bu işe el atması gerekiyor diye düşünüyoruz. Zaten şikayetler çok fazla. Fakat bir türlü de düzelmiyor. Zaten sorun da orada. Ya eğitimler yetersiz ya da bir sorun var yani. Bunu da söylemekte yarar var. Evet, Antalyaspor'u da tebrik ediyoruz. Beşiktaş'ı yendi. <clears throat> Beşiktaş'ta da sakatlar falan var diyorlar da. Yani şöyle söyleyeyim. Geçen hafta kazanınca sakatlara rağmen kazandı. Ya işte kazanınca sorunlar çözülüyor da kaybedince mesele başlıyor. Bütün mesele orada. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela değil mi? Sakatlar var. Tamam, sakatlar var da 11 kişiyle oynanıyorsa sorun yoktur bence. Ama şimdi vay efendim şu gelmedi bu gelmedi. Tamam da her zaman aynı futbolcularla oynayacağın diye bir kural yok ki. Bunlar da değişecek yani. Bunu da söylemek de lazım. Her takım için söylüyorum bunu. Tamam, şimdi takım 4-4'lük giderken herkes varken sorun yok. Biri eksildi, kazanamadık. Mazeretler başarı engel değildir. Kusura bakmayın yani. Evet. Mondihome Kayserispor kendi sahasında Corendon Alanyaspor 1-0 yendi. Aslında bu maç da kafa kafaya gidiyordu ama tek gol atan Kayserispor karşılaşmayı kazandı. Hoca değişikliği de yani Konya'ya da yaramamış. Demek ki Alanyaspor'a da yaramamış. Yani ben de şunu anlamıyorum. Tabii burayı da ayrı eleştirelim de şimdi. Kayserispor tebrik ediyoruz. Orada da hoca değişikliği olmasına rağmen Kayserispor dolu düzgün yoluna gidiyor. Oturmuş bir takım var. Çağdaş Atan'dan sonra İrfan geldi. Aynı şekilde devam ediyor. Recep Uçar. Evet, aynı zamanda <clears throat> Gaziantep Futbol Kulübü kendi sahasında Çaykur Rizespor 2-0 yendi. Orada da elle oynama bilmem ne olayı oldu. Kaleci serbest vuruş vuracaktı falan. Yani saçma sapan kararlar çok fazla ama Gaziantep son ikinci golü güzeldi. Onu da göz ardı etmemek lazım. Tebrik ediyoruz Gaziantep'i. Gene Gaziantep Teknik Direktörü <clears throat> kırmızı kart gördü ne yazık ki. Bu da bundan kurtulamıyor. Yani yazık oluyor ona da. Her seferinde aynı sorunları yaşıyor. Nerede hata yapıyor onu da bir düşünmek lazım diye düşünüyorum. Evet, ligin lideri değişti. Galatasaray lider oldu. Tebrik ediyoruz. Fenerbahçe ikinciliğine devam ediyor. İki takım zaten diğerlerinden 10-11 puan öndeler. İki takım zaten bu işi götürür demiştik zaten. Diğer takımlar da inşallah katılır. Lig zevkli geçer. Ama beklentimiz o yönde de bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Şu anda ligde yenilgisi olmayan tek takım Galatasaray. Beraberliği olmayan iki takım var. Biri Gaziantep, biri Fenerbahçe. Onun dışında her takımın yenilgisi de var, galibiyeti de, beraberliği de var. En çok gol atan Fenerbahçe, en az gol yiyen Galatasaray. <clears throat> <clears throat> 0 averaja sahip Antalyaspor bu arada. Eksi averajda en fazla olan takımlardan birisi Pendikspor, diğeri de İstanbulspor, 2 İstanbul. Bu ara yani bence bu sezon mesela 5 tane İstanbul takımı, mesela 8 tane var yani. Zaten yarısını İstanbul takımları oluşturuyor. O da ayrı bir konu. Bu arada gol krallığı yarışmasında da nasıl ligde zirve yarışı devam ediyorsa Fenerbahçe ile Galatasaray arasında devam ediyor. Fenerbahçeli Dzeko'yla, Edin Dzeko'yla Galatasaray Icardi 10 golle liderliklerini sürdürüyorlar. Evet, TFF 1. Lig'de Eyüpspor 27 puanla liderliğini sürdürüyor. Burada da Ahmet Kut diye gol krallığında 7 golle devam ediyor. Evet, TFF 2. Lig Beyaz grupta Esenler Erokspor 27 puanla liderliğini sürdürüyor. Kırmızı grupta Amedspor 29 puanla liderliğini sürdürüyor. TFF 3. Lig 1. grupta Aliağa 23 puanla bir liderliğini sürdürüyor. 2. grupta da <clears throat> evet, Efeler Aydın yani yeniden gelirse lige çok renk katar, 18 puanla liderini sunuyor. Karaköprü var 3. grupta. Urfa'nın bir takımıymış. 25 puanla liderini sürdürüyor. Gerçekten de büyük başarı. 4. grupta Adana 1954 27 puanla liderliğini sürdürüyor. Gerçekten büyük başarı. Karaköprü bir ilçe sanıyorum. Şanlıurfa'da liderliğini de sürdürüyor. Tebrik etmek gerekiyor. Bu arada Kadınlar Süper Lig'de de Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget şu anda liderliğini sürdürüyor. Yenilgisiz olarak devam ediyor. Orada da Armisa Koçi 11 golle liderliğini sürdürürken 10 golle de Fenerbahçe'den Yağmur Uras takibini sürdürüyor. Bu arada <clears throat> orada da peş peşe sıralanan takımlar Fomget, Fenerbahçe, Galatasaray 25, 24, 24 olarak devam ediyor. ALG'de onların peşinden geliyor. Çünkü ALG'de geçtiğimiz yıllarda çok başarılı. Gruplar halinde çıktıkları için birbirleriyle karşılaşmıyorlardı. Şimdi gruplar bitti. Tek gruba düştü. Tabii herkes birbiriyle karşılaşıyor. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Bu hafta bütün takımları tebrik ediyoruz. Gol atamayan iki takım hariç. Gerçekten 20-24 gol. Bugün hafta 35 gol atıldı. Gerçekten güzel. Böyle geçerse ligde daha zevkli olacak diye düşünüyorum. Tabii Avrupa'daki takımlara da Fenerbahçe'ye de Galatasaray'da başarılar diliyoruz. Beşiktaş zaten biraz havlu atmış gibi ama yine de başarılar diliyoruz. Onun da en azından ülke puanına katkısı olur diye düşünüyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.